Geldim Londra'ya. Polis kontrolünde işte pasaport kontrolünden geçiyorsunuz.
Alakalı herhangi bir noktada herhangi bir problem yaşadığınızda doğrudan okulunuzla zaten çözmeniz gerekiyor. Peki Lemon Akademi'ye 10 üzerinden kaç puan veriyoruz?
Lemon Akademi'ye 10 üzerinden 8 verim ona da. <laughs> Şöyle,
<laughs> Herkese 8'den gitti.
evet. Ya ben şöyle söyleyeyim kendi açımdan. Buraya geldikten sonra teyzem de burada olduğu için hani sizinle pek iletişime geçmeye ihtiyacım da olmadı. Hani çünkü teyzem de burada. Genelde iletişime geçen arkadaşlarım konaklanma yüzünden iletişime geçiyorlar. O da kaldıkları yeri beğenmedikleri için. Yani benim öyle bir problemim olmadığı için Lemon Akademi'den gayet çok memnunum. Bize bu dönemde çok zor alınan bir şey ve en önemlisi benim vizemi aldıkları için, çıkarmayı başardıkları için Lemon Akademi'ye 10 üzerinden 8 veriyorum ve <laughs>
<laughs> Hani burada benim problemim yok. Puanım Doğukan yüzünden kırıldı gibi bir durum oldu.
evet, arkadaşlarımın çoğunluğu da yani bu yönden biraz muzdaripler açıkçası. Evet. <laughs> Yani konaklama açısından muzdarip oldukları için o da. Yani ben o sorunu yaşamadığım için. Hani yoksa Lemon Akademi'ye 10 üzerinden 10 da verebilirim aslında.
<laughs> Aslında buradan hep beraber şuna da bir açıklık getirmiş olalım. Konaklama tamamen okulun ayarlamış olduğu bir şey. Puan okuldan <laughs> kırıldı diyerek devam ediyor. Buradaki sıkıntı şu olabiliyor. Öğrenci en başından beri bizimle görüştü ve bizimle konuştuğu için konaklamaların da bizim tarafından ayarlanıldığını düşünüyor.
Hı hı.
Şu anda mesela çok yoğun bir dönemde.
Evet.
Hatta bazen okullar bize son gün bile şunu diyebiliyorlar. <laughs> Kuşlar! Yani okul son gün şunu söyleyebiliyor. Biz öğrenci konaklamasını ayarlayamadık. O zaman diyorsunuz ki nasıl ayarlayamadınız?
Hı hı.
Ne demek ayarlayamadınız?
Evet, ben de mesela sizin ayarladığınızı düşünüyordum. Oysa okul ayarlıyormuş o konaklamayı da.
Evet, yani konaklamanızla alakalı herhangi bir noktada herhangi bir problem yaşadığınızda doğrudan okulunuzla zaten çözmeniz gerekiyor. Zaten arkadaşlarınızın da doğrudan okulla çözdüğünü fark etmiş olabilirsiniz. Konaklama bizim değil. <laughs> Ya o bizden bağımsız bir şey olduğu için bizim zaten müdahale olup mesela öğrenciye farklı vaatler ve sözler veriyor olmamız da çok yanlış anlaşılabiliyor.
Evet, aynen öyle.
Çünkü biz ne söylersek söyleyelim burada okul ayarlayıp okul belirlediği için biz diyoruz ki biz öğrenciye böyle söz verdik. Okul diyor ki ne yapabilirim?
Evet,
<laughs> Bu var. Tabii yaz dönemi gerçekten çok zorlu bir süreç ve çok yoğun bir süreç oluyor.
evet. Aşırı yoğun
Konaklamalarla da ilgili öğrenciler beklentilerini karşılayamayabiliyorlar. Ama bu noktada sabretmek daha alternatif oluyor.
maalesef.
İnşallah herkesin böyle sevdiği, Doğukan'ın yaşadığı gibi. <laughs> Başlangıçta kötü bir şeyle de karşılaşsak sonunda çözüm alabilmek önemli.
Sonra düzeliyor. Aynen öyle. En önemlisi çözümün olması ve bundan sonraki süreçte de iyi istedikleri şekilde konaklanabilmek aslında. Yani sorunlar çıksa da hepsi bir şekilde çözülüyor ve daha güzelleri oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, vizem çıkmadan önce her kafama bir şey takıldığında iletişime geçiyordum sizinle ve bu yüzden de çok mutluyum aslında. Bunu yönünü aşırı övebilirim.
Her kafama bir şey takıldığında çünkü hani nasıl yapmam gerektiğini, nereye yönelmem gerektiğini bilmediğim için hani yanlış bir şey de yapmak istemiyorum. Çünkü hani vize süreci çok önemli bir süreç olduğu için her kafama bir şey takıldığında arıyordum ve direkt ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Çağrınıza geri dönüşte telefonunuz açılmadıysa direkt zaten mesaj atıyorsunuz. Çağrınızı aldık, geri dönüş yapacağız şeklinde. Geri dönüş yapıp bütün sorularınıza cevap bulabiliyorsunuz anlayabileceğiniz şekilde.
Peki yola çıkacak arkadaşlarımıza ne tavsiye etmek istersiniz?
Sakın hiçbir şekilde paniğe kapılmayın, olmaz diye asla düşünmeyin. Sadece hayallerinizi gerçekleştirmek için bir adım tıklayın ve o butona basın diyorum. <laughs>
<laughs> Şahane. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim her şey için. Bay bay.
Görüşmek üzere. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.